Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü diye bir laf vardır. Kutuyu açmak için önce kilidi açmak lazım. Kilidi açmak için anahtar lazım, anlıyorsunuz. Değil ülkemizde dünyaca ünlü Antep kasalarını biz geldik yerinde gördük. Yanımızda Ali Osman Bey var. Ona bir soralım bakalım bu kasanın aslı faslı nedir? Yani niye bu kadar ünlü bu Antep kasaları?
Efendim, Antep kasalarının ünlü olmasının sebebi şu. Avrupa ayarında kasayı imal etmeyi düşündük ve yaptık ve muvaffak olduk. Bütün Türkiye ve Kıbrıs, Almanya, Ürdün, Suriye, Suudi Arabistan'a hepsine hep bu kasalar.
Her tarafı bu kasalar kullanıyor değil mi? Ha, niye bunlar bu kadar kuvvetli?
Çelik kullanıyoruz efendim.
Ha, çelik.
Çelik kullanıyoruz. İlave derse bunun daha <clears throat> iki sacın arasına bakır koyuyoruz. Oksijen kesmiyor. Ondan sonra
Duyuyorsunuz değil mi? İki saç arasına bakır koyuyorlar ve oksijen kesmiyor. Onu da öğrendik. Evet, işin sırrını yakalıyoruz.
oradan sonra sıra.
Evet.
Bir de amiyat koyuyor. Yangından koruması için yani yangından amiyat koyuyoruz.
Ha, bayağı koruma. Bayağı korumalı kasalar.
Evet. Bunun için birçok yerde yangınlar oldu ve bizim kasamız olan yerlerde hiç içindeki paralar veya evraklar yanmamıştır.
Çağımız elektronik çağı. Elektronik de geldi mi bizim kasalara, girdi mi?
Girdi.
Ha, elektronik...
Girdi de yavaş yavaş.
Ha, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Ağır ağır değil mi?
Ha.
Oldu mu? Aheste aheste olsun.
<laughs> Aheste.
Kasamızın kalitesi bozulmasın. Evet işte dedim ya, değil yurdumuzda dünyaca ünlü Antep kasalarını geldik yerinde gördük. Bu işi bileninden hem de biraz sırrını almaya çalıştık böyle. İki bakır arasına neydi?
İki sac arasına bakır.
İki saç arasına bakır konuyor. Aramızda kal.
Oksijen kesmiyor.
Oksijen falan kesemiyor. Yani bunu açmaya uğraşmayın demek istiyor. Yani ben anlata anlata bitiremiyorum bunların özelliklerini. Kaç kilo var tahminen bu?
Bu 100 kilogram falan geliyor.
100, büyükleri?
200 kilogram.
Yani 100-200 civarında oynuyor bunların. Daha büyükleri var mı?
Tonluk falan var mesela 1,5 tonluk, 1 tonluk kasalarımız da var bizim.
1 tonluk mu?
1 tonluk evet.
1,5 tonluk.
1,5 tonluk. Kuyumcu kasalarımız 1,5 tonlu aşağı olmuyor onlar.
Evet. Onlar nasıl taşınıyor ki buradan? Yani?
Onlar orada biz vinçle falan taşıtırıyoruz buradan.
İnanılır şeydi yani, ben şimdi 100 kilo 200 kilo falan dedim ama 1,5 tona varan kasalar varmış ve bunlar ancak vinçle tabii ki doğal ki vinçle taşınıyor. Siz baba mesleği bu.
Baba mesleği evet.
Devam ediyorsunuz.
Devamlı.
Peki kendi çocuklarınıza da öğretmek gibi bir düşünceniz var mı?
Tabii olursa kendi çocuklarımızı da inşallah.
Olur inşallah canım, olur, niye olmasın?
Evet.
<laughs> Niye olmasın? Biz tabii bir kere bu iş yapan büyük ustalara bu mesleği baştan babalarına uzun ömürler diliyoruz. Arkadan genç kasacılara uzun ömürler diliyoruz. İnşallah sizin çocuklarınız da olur. Onlar da öğrenirler. Bu çünkü bir müessese haline gelmiş artık Antep kasaları. Bir aile işi galiba sizde anladığım kadarıyla.
Aile şirketi evet.
İnşallah devam eder ve asırlar boyu bütün dünya tanır bu Antep kasalarını.
İnşallah.
Temennimiz olur.